50 daha üstüne koyuyorum. 200 TL ile başlıyorum. 200 TL'yi katlamaya çalışacağım. Bakalım bugün bizleri neler bekliyor. Hep beraber bunu izleyip göreceğiz kanka. İki kasamı da ayarladım. Bakalım neler alabileceğiz buradan. Abi ikincisini de biraz daha bekletecektim de. Neyse, sıkıntı yok. Devam ki. İki kasayı gene her zamanki gibi ayarlıyorum. Ya bir alma bir verme serisine geçmiş olabilir. Burası mavi olma ihtimali de çok yüksek ama algoritması bunun değişmiş olabilir. Çünkü pembenin arkasından mavi atmış. Bak ikincisi mor olabilir diyecektim. Mordan geldi. Şurayı aldık. Burayı da bir alalım mı? Aldık. Nice oğlum. Buradan da aldık. 400 liraya kadar çıktık. Maşallah hocam. Maşallah. Maşallah hocam. Gene iki kasa yapacağım. Şuradaki 5 lirayı ayarlayacağım. Yani düz bir 400 lirayla devam edelim diye. Zaten pembe membe bir şey olursa onu bozdururuz. Bak bir mor daha verdi bu arada. Sanki burası da bir pembe mi yoksa? 5'e kadar çıktı. Haydi. Yanlışlıkla şuradan para kazanacağız ya. <laughs> İnanılmaz ya. Haydi. Kaça gideceksin? Kaça gideceksin? Ya keşke 5 lira değil de bir 100 lira ataydık ya. Şuna bak, şu an 2000 lira geçmiştik yani. Şans işte, şans. Bak görüyor musun? 32'de bitirdi. Şans. Olur böyle şeyler. Gene iki kasa yapıyorum. Bak 100-100 gidiyorum iki kasada, bilginiz olsun. Yani 100-100'den kastım hani 70-30 yapıyorum, 100 kasa giriyorum. Bundan bahsediyorum. Pembenin arkasına mor beklentisi içerisindeydim ki mor geldi. Tamam, problem değil. 30'u alamadık. Yani burada aynen küsuratı bir girsem, küçük kasaya girsem sanki burada bir mavi olabilir diye düşünüyorum ki mavi geldi. Şöyle bir küsuratı tekrar gireceğim. 400'e tekrar sabitliyorum. Kanka bekleyeceğim. Tek seferlik alıp kaçacağım. Burada ne oldu? Tekrar bir mavi atma olasılığı doğabilir ama şeyi değişmiş olabilir diye düşünüyorum. Algoritması değişmiş olabilir diye düşünüyorum. Çünkü 1.08 attı. Arkasına mor atma olasılığı daha yüksek olabilir diyecektim ama 1.52'de durdu. Tamam, problem değil. Moral bozmak yok. Tek atımlık kurşunumuz var gibi düşüneceğiz. 3 tane atmışsın. Dördüncüsünü atmazsın. Dördüncüsünde bize moru verirsin. Hadi bakalım.
Yüksel, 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 yüksel. Yüksel. Bir tanesini aldık. İkinci kasayı da aldık. Nice oğlum. Güzel. Tam zamanında aldık. Tam zamanında aldık. 612 liraya kadar çıktık. 600'ün üstüne çıktık. Küsuratımı giriyorum tekrardan. Aslında bunun arkasına da mor gelebilirmiş ha. Ya da algoritma değiştiyse bir alma bir verme serisine de geçmiş olabilir. Bak aynen öyle oldu. Aynen öyle. Bunun arkasına mor gelebilir. Yani mor beklentim var. Ama ne olur ne olmaz. Şöyle küçük küçük. Giremedim ya. Giremedim ya. Giremedim ya. Burası kesin mor biliyor musun? Kesin. Net. Ya burada 500 lirayı ve artı 300 lirayı 800 lirayı kaçırmış olduk. Şans ya. Vallahi şans. Bak yani küçük mü girsem büyük mü girsem kararsız kaldım. Kayıp yaşadık. 9.40. Çok da iyi şey yani. Bunun arkasına umarım bir mavi atmazsın. Serini bozmuşsundur. Hadi oğlum. Serini bozmuşsundur. Morun arkasına bir mor atarsın. Atarsın. Nice. Güzel. Yüksel yüksel yüksel. Burayı aldık. Bir tane daha. Nice oğlum be. Nice oğlum be. 1289. Küsuratı girerim kanka. Kaçar giderim. Küsuratlara girerim. Kaçar giderim kanka. Bayağı iyi oldu. Yani biz ne yaptık şimdi? 200 lirayla başladık oyuna. 1200 liraya kadar çıktık. Bence yeterli. Bunu da artık slottan ya da EGD'den katlayacağım. Dostlar oynadığım siteler aşağıda belirtmiş olacağım. Yorumlarda sabitli olacak. Güvenilir giriş linklerinden ulaşabilirsiniz deyip herkese bol şans, bol kazançlar, sevgilerle. Hoşça kalın. En iyi, en güzel kazançlar sizin olsun dostlar. Ne diyoruz? Hoşça kalın. Bay bay.